Herkese merhaba. Bugün robotik dersi için almış olduğum ve hayata geçirmeyi planladığım projemden bahsedeceğim. Projem iklimlendirme ve kısaca sera projesidir. Projemde otonom sulama, havalandırma ve aydınlatma işlemleri yapacağım.
Doğru mu anladım?
Ee, sera, yani, e, minik bir sera kuracağım.
Tersinde değerlendirme.
Ee, bu serada e, otomatik e, nem ve ısı ölçeceğim topraktaki.
Ee,
Aydınlatma için ortamdaki ışığı ölçeceğim. İklimlendirme için ortamdaki nem ve sıcaklığı ölçüp havalandırma sağlamaya çalışacağım. Ee, bu projenin aslında aklımdaki çıkış hedefi e, köyümde kendim almış olduğum bir arsada e, ileriki zamanlarda bir e, sera kurup orada daha iyi verim alabilmek.
Mehmet Bey kendisi benim arkadaşımın yani önce bilgilendirme yaptım. Oradan geldiği cevap alıyor. Tamam mı? Ben
E, asıl nihai hedefim, ondan sonraki hedefim de köyümde e, ki diğer insanları da teşvik edip bu projede onlara da e, bir ortam sağlamak, onlara da yardımcı olmak aslında.
telefonun vermesi Emniyet tarafından gönderiliyor. Ekranı gönderiliyor.
Onlara da bu projelerde e, teşvik etmek. E, bu projedeki hedeflerimi anlattıktan sonra internetteki yaptığım araştırmalarda e, bu projeyi hayata geçirmek için neler yapabilirim, ne yapabilirim, nasıl bir yöntem ilerleyebilirim, e, ne kullanabilirim gibi e, soruların cevabını baktığım zaman e, temelde bir bu işi otomatize eden bir anakart gerekiyor.
Ben size söyleyeyim. Mehmet Bey'in göndermiş olduğu maili vereyim isterseniz.
Onun adı da Arduino Uno olarak geçiyor. Arduino anakarta genelde analog ve dijital çıkışlar var. Bu çıkışları e, yazdığımız kodlarla e, yönlendirmek.
Cihazınızı gönderin bir yerlere.
Benim projemde e, topraktaki nemi ve suyu, su oranını ve sıcaklığı ölçerek kullandığımız e, bitkiye göre e, belli miktarda nem, istediğimiz nemi alana kadar sula, sulama yapmak. O nemi değerini aldıktan sonra sulamayı kesmek.
Bekliyorum.
E, içerideki sıcaklığı ölçmek.
Ayrıca şöyle bir şey yapacağım ben.
O içerideki iklimlendirme sıcaklığını e, sağlamak için de bir on iki volt fa-, e, bir havalandırma sistemi kurmak aslında.
Ee, Mehmet Bey'in bilgilendirmesi hakkında ben bilgilendirdim. Bu maili manipüle gibi gönderebilir Direkt benim ekranıma seçildi. Ben bu e-maili bu bilgilendirme
E, bu proje içinde aldığım şeyler Uno kart, e, Arduino Uno, e, solenoid valve, yani aslında elektromekanik vana, e, ortam nemi ve sen, nemi ve sıcaklığını ölçecek sensör, bir adet bilgilendirme ekranı.
Niye bilgilendirme varken
Bu ekranda e, seranın durumunu bilgilendirmek için belirli periyotlarda. E,
Peki ben size şunu sorayım.
sen e, vanaları sürmek için dörtlü bir anakart, e, dörtlü bir e, role kartı temin ettim.
Dosya bilgilendirme
Vanaları aç kapı yapabilmek için. E, beşinci role kartı ise e, voltaj sağlayıp e, ortamda e, L D R sensörle e, üzerinden aydınlatma sağlamak.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Aydınlatma için de e, L E D siparişi geçtim. E, ayrıca on iki volt adaptör kullandım. Bu adaptördeki hedefim de e, Arduino üzerindeki yükü azaltmak. Bu yükü azaltmak için de e, fan ve diğer ürünlerin voltajını ayrı beslemek için bir adet voltaj düşürücü kart, kart siparişi de verdim. Onu da kullanacağım sistemimde. Hani araştırmalarıma göre breadboard'da e, projelerde genelde e, çoğu insan şeyde temassızlık sıkıntısı yaşadığı için e, lehimle yapacağım ben bu işi. E, onun için de bu klasik e, öğrencilerin kullandığı sarı lehim kartları var. Onlardan sipariş geçtim. Onu da yolda bekliyorum. E, ilk hedefim, yani ilk videomdaki kurgum bu. E, birazdan e, diğer ortamda, e, sanal ortamda, yani Tinkercad ortamında da e, bu işin şeyini anlatmaya çalışacağım. E, sanal ortamdaki halini anlatmaya çalışacağım. Teşekkür ederim.